Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 11 Kasım haftası Oğlak Burçları ve yükselen Oğlakları neler bekliyor? Yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Oğlaklar, yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar, haftaya başlarken Venüs Oğlak Burcu'na yerleşiyor. 7 Aralık'a kadar da burada. Venüs'ün tabii ki Oğlak Burcu'nda olması size çok güzellik getirebilir, çekicilik getirebilir, toplum önünde daha çok görünür olmak, işte imajınızı yeniden keşfetmek veya mükemmel bir fırsat getirebilir. İşte aşkla ilgili özellikle yaşça olgun, düşünceli fikirleri insanları karşılaştırabilir. Aynı zamanda aşkla ilgili fırsatlarla karşılaştırabilir. Tabii ki sivrilme zamanı, Venüs'ün Oğlak Burcu'nda olması Oğlak Burçlarının sivrilme zamanı olduğunu gösteriyor. Hayatınızın her alanını iyileştirmek demek. Yani o birinci evde olması, görünür olmak, ön planda olmak, finansal büyüme, ondan sonra yeniden markalaşmak, kendi imajını yaratmak ya da kendi stilini yeniden kavramak adına iyi bir dönem olabilir sevgili Oğlaklar. Ve tabii aşk finans gezegeni Venüs özellikle mantığı, aklı, fikirleri ön plana çıkartıyor. İlişkilerdeki statüyü ortaya çıkarıyor. Ciddiyet, kazançlar, işte toplum önündeki imajınız güç merkezi haline geliyor. İlişkilerinizde boyut atlama, yaşça büyük veya olgun kişilerden ya da kadın figürlerden gelen destekleri de onaylıyor. Evlilik kararları, evlilikle alakalı mevzular, finans konularında mali anlaşmalar, kararlı, istikrarlı yatırımlar anlamına geliyor. İşte zor yanı biraz soğuk ve mesafeli insanları hayatınıza çekebilirsiniz veya siz ilişkilerinizde daha soğuk, daha mesafeli davranabilirsiniz ama ne var? Uzun vadeli yatırımlar, projeler için de uygun bir dönem olduğunu ifade ediyor. Aslında hani güzel kullanırsak da iyi olacağını düşünüyorum ben Oğlak burçları için. Güzel bir şans, güzel bir fırsat, bir bereket de beraberinde getirebilir. 12 Kasım'a dikkat ediyoruz. 12 Kasım'da Merkür 12. evinizde, Satürn sizin yöneticiniz 3. evde bir karesi var. Konuşmalar, görüşmeler, iletişim konularındaki her şey, yani bir telefon görüşmesi, bir mesajlaşma, maillerle ilgili böyle gecikmeler, aksamalar falan yaşanabilir. Dikkat edin. Kendi düşüncelerinizi, kendi fikirlerinizi sorgulayabilirsiniz. O yüzden dikkat edin diye uyarıyorum. Ve 16 Kasım'da çok güzel bir tane dolunay var. Bu dolunay sizin 5. evinizde, 24 derece Boğa burcunda. 5. ev haritanın en güzel evi. Hem aşk, hem romantizm, hem finans, hem çocuklar, işte aşk, çok güzel bir dinamik veriyor. Tabii Uranüs'le kavuşumda olduğu için ani beklenmedik sürpriz gelişmeler. Beklenmeyeni bekle. Ezber bozan bir dolunay bu.
Ve Oğlak burçları da olumlu etki alıyor, olumlu etkileniyorlar. Değişmez dediğiniz ne varsa değişiyor. Özellikle yüksek bir değişim gücüne sahip. Çünkü Plüto Oğlak Burcu'nda son çıkışı 29 derecede, her an size güzel bir sürpriz, güzel bir ödülü de beraberinde verebilir. O yüzden istediğiniz konularda değerlendirin. Tamamlanmasını istediğiniz, bitmesini ya da sonlanmasını istediğiniz konularda değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve tabii 5. ev çocuklarla ilgili konular, aşkla ilgili konular dedik. Oğlak burçları için bu dönemde yeteneklerinizi ve yaratıcılığınızı gösterebileceğiniz şanslı enerjilerle dolu bir dönem. Kararlı olmalı, seçimlerinizi iyi yapmalısınız. Tereddüt ettiğiniz konularda tereddütü bırakıp artık ya evet ya hayır deyip ilerlemeye yönelmeniz gerekiyor. Miras ya da ortak maddi değerlerle ilgili konular, kardeşlerle ilgili haksızlıklar, entrikalarla karşılaşma durumu söz konusu olabilir. Bunları çözüyorsunuz. Eğriyi doğruyu fark etmeye başlıyorsunuz. Hakkınızı ve hakkınız olan konularda yasal süreçleri fark etmeye başlıyorsunuz. Lütfen buraları iyi değerlendirin. Çünkü 26 Kasım'dan sonra Merkür Retrosu var. 12. eviniz arka plan dönen işler ve kardeşlerle ilgili dönen işleri gösterir bir. Mars Retro'ya giriyor. 8. ev miras, nafaka, tazminat konuları. Arkasından Venüs Retro'ya girecek. 6 aylık dönemde kişisel gezegenlerimiz retro yapıyorsa ne yapacağız? Kendi natal haritalarımızda ayımız nerede, Venüs'ümüz nerede, Mars'ımız nerede, bunlara bakacağız. O evin bulunduğu alanlarda gerilemeler, eksik kalmış, tamamlanması gereken konuları gündeme getirebilir. Geçmişteki gündemi daha çok hani deşeleyebiliriz. O yüzden dikkat edilmesi gereken bir zaman dilimi bu dolunayla birlikte tamamlanması gereken ne varsa hayatımızda tamamlayalım, çözelim, çözüme ulaştıralım. Bunları bir gözden geçirelim. Daha böyle yaratıcı olacağımız, daha yeteneklerimizi ön plana çıkarabileceğimiz, hobi olarak yaptığımız işleri maddiyata döndürebileceğimiz, gelecekle ilgili planlarımızda o planlarımızı düzenleyebileceğimiz bir hafta olarak görülüyor. O yüzden doğru değerlendirmekte fayda var sevgili oğlaklar. Bu haftalık böyle. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.